Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. C S G O Overwatch'ta devam ediyoruz. Müfettişliğimize, milleti incelemeye, hileleri ifşa etmeye, ki hile değilse de masumluğunu ispatlamak için buradayız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ee, Resume diyelim. Şöyle yavaştan bir inceden girişimizi yapalım. Benim umduğum şey bu arkadaşın bu sefer artık hile çıkmaması. Yani bir arkadaşımız da çıkmasın. Yüzümüz gülsün. Hani aa hile değilmiş diyelim. E, ısınma. Anladım abi, güzelmiş. Güzelmiş abi. Güzel vurdu, helal. Helal abi. Adam bayağı A W P gibi kullanıyor ha. E abi. O. A W P yedi oradan. Maşallah abi. Helal helal ya. Helal helal ya. Arkadaşlar bunu öğrenmeliyiz. A W P gibi ee, keleş kullanma teknikleri. Adam adamın yani aha bak gördüm. Ha, A W P ile oradan indirdi. yirmi bir saniye. yirmi bir. O değil de adam bildiğin arkadaşlar A W P'ye ihtiyaç duymuyor adam. Adam her türlü gömçürüyor. Evet abi, şimdi şunu soldakini kapat. Şimdi başlasın bakalım hikayemiz. Bakalım bakalım. Arkadaşı muhtemelen yanındaki. Yalnız geçeceksin sen aga o hareketi. O aynı arkadaşlar orada bir sorun var. Allah Allah. Adam çıktı direkt eğimini o adamın üzerine tuttu ha. Allah Allah. Devam izleyelim bakalım. Bu seferki biraz zorlayacak gibi. Çünkü ben bir şeylerin ters gittiğini düşünüyorum şu an. Umarım ters değildir. Umarım temizdir. Her zaman biliyorsunuz yukarıda anket var. Anketten oylarınızı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Anladım abi. Şimdi biraz da sessiz kalmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hani ki duyun, hani ses kasıyor mu, ediyor mu, ne yapıyor?
Arkadaşlar bir şey de söyleyeceğim ama. Hani şunu da söylemem lazım. Karşı takım gerçekten kezban dolu. Abi midden o kadar kişi girilir mi? Ulan biri arkadan dönsün, long'dan girsin. Ulan biri gitsin, short'tan girsin. Biri gelsin alttan. O da safe gelsin yani. dört kişi, üç, üç dört kişi arkadan geliyor. <clears throat> Abi çok ilginç ya gerçekten. Biraz pre miydi o acaba? Şimdi bakalım. Bizim şüp-, şüphelimiz yedi dört oynuyor. Şey yedi oynuyor, altındaki dört oynuyor. Baksana. Bayağı. Vallahi arkadaşlar yani o vuruş neydi abi duvardan? Tabii ben gidip de hani bu adam direkt hani hiledir, şöyledir, böyledir diye iftira atmıyorum. Hani ee, ben tuhaflık sezdim ilk roundda ama sonrasında çok da bir farklılık görmedim. Neyse bir bakalım ya. Eğer hileyse zaten illaki bir yerde bir açık verecek. Orada olduğunu zaten biliyor. Orada olduğunu zaten biliyor. Sola geçeceğini tahmin edebilir zaten. Aa, orada olduğunu gördü. Aynen gördü. Oradan silahın ucu gözüküyordu zaten. Zaten şimdi bir tane adam kaldı karşıda. Onun da A W P'si var. Onu düşürüp A W P'sini almak bence akıllıca bir hareket olur. Çünkü takımda A W P'li yok. Para yok. Ama onun nerede olduğunu böyle pat diyebilirse bu biraz sorun. Bakalım şimdi arkadaşlar A W P'yi aldı. Bakalım bu, bu A W P ile neler yapacak. Ben çok merak ediyorum. Benim merakımı dindirmesini istiyorum. Şimdi karşı tara-, takımda da tuhaf bir olay var. Biri P doksan çekmiş, biri A W P, diğerleri Eko gitmiş. Ben anlamadım bu işi. Ha, bizim adam A W P'yi arkadaşına verdi. Ben dikkatli bakmadım kameraya bakarken. Ee, oraya molotofunu attı. Peki abi. Çok cesur bir oyun. oyun.
Ya arkadaşlar orada bir aim lock mu vardı yoksa bana mı öyle geldi? Abi ya ben de şöyle bir sorun oldu oluştu galiba. Hani çok fazla mı kuruntu yapıyorum acaba? Şu an neyi bekliyor mesela? Ya şu an oyun kasmadı yani. Bak adam gidiyor. Aha. Bir devam etsin bakalım. Şu an aklım karışmış durumda, ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Aklım karışmış durumda. Hani bu adam nedir ne değildir. Bu, bu arada hani şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Nova üç ve altı rankların Overwatch'u bu. Hani hani şey değil ha, böyle keleş olsun, güzideler müzideler, çift keleş değil yani. Onların maçı değil bu. Bunu da hatırlatayım. Tabi adam şey de olabilir arkadaşlar. Şimdi e, günahını almayalım. Bu adam e, Smurf de olabilir. Yani günahını almamak lazım. Çünkü bariz ilk roundda bir o Glock'la yaptığı şey var. Ona biraz refleks attı gibi oldu. Yani bombayı nereye kurdular? A'ya. Tamam. Ben şey zannettim bir an. B'ye kurdular da işte ee, antiler defuse'luyor falan. Bir an öyle bir öyle bir öyle gibime geldi. Şüpheli de maşallah on altı kill. E doların ikisi onda bayağı taşıyor adam ya. dört, beş, altı, yedi roundda on altı kill. Tam da reportlanacak cinsten bir adam yani. Yalnız arkadaşlar aim lock var. Son öldürdüğü adamda aim lock var abi. Yani umarım ben yanlış görmüşümdür. Umarım hatalıyımdır. Umarım hatalıyımdır. Yani gerçekten çünkü hani bir sol yaptı namluyu. Bir sağ yaptı. Ama mermilerin hepsi ortaya doğru gitti. Ki keleşte öyle bir şey olamaz. Allah Allah. Ah.
Yine bir ee, kararsız kaldığımız, yine bir arkadan Samanyolu fon müziğinin çaldığı bir e, bölüm oldu. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, sağ üstte şu anda anketimiz e, gelmiş olması lazımdır. E, oradan oylarınızı verin. Ben de ona göre e, reportlayayım. Çünkü kararı ertele diyeceğim arkadaşlar. E, sizin vereceğiniz oylara göre e, ben bu adamı e, ona göre reportlayacağım. Veya ya, reportlamayacağım. Karar tamamen sizlere kalmıştır. Ayrıca Hearts of Iron yarın gelecek arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Bir sonraki bölümlerimize görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.